Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere görmüş olduğunuz dubleks ağır çelik konstrüksiyon villamızın maliyetini ve fiyatını anlatıp göstereceğim. Zemin kat, birinci kat ve üstü teras parapetli camdan düşünüldü. Hızlı bir şekilde değişik görünüşlerden sizlere göstereyim ve bu villamızın, evlerimizin statikle nasıl maliyet ve fiyat avantajı yakalattırdığımı sizlere ispatlayıp göstereceğim. Gördüğünüz gibi doksan metrekare civarında bir teras var. Ve neticede hemen bu evleri bakın, ağır çelik, yani dünyanın en iyi yapı malzemesi ve bunun üstünde yapabileceğiniz daha sağlam bir ev türü yok. Taş ev, ahşap ev, beton ev, hafif çelik ev, galvanize ev. Bu yüzden bu evleri özellikle hafif çelik prefabrik evlerle lütfen karıştırmayınız. Bu evlerde yaşanılan, bakın durdurayım, şu zemin kat, birinci kata çıktığımda veya terasa çıktığımda, terasınız varsa işte ev sallanıyor, sarsıntı yaşıyorum gibi şeyler bu evlerimizde kesinlikle yaşanmamaktadır. Alakası yoktur. İşte duvarlarda çatlama oldu, İşte cıvataları oynuyor, gevşedi veyahut da nedir? Rüzgarda sallanıyor gibi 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 birçok dezavantajı olan, sıkıntıları olan, piyasada dedikodusu yapılan bu sıkıntılarla hiçbir bağlantımız ve yapım şeklimiz yoktur. Bu evler prefabrik ev ve hafif çelik evlerle kesinlikle karşılaştırılmaması gerekiyor. Onlarla alakası yoktur. Önemli rica ediyorum. Ve bu evlerden elli katlı, yüz katlı, iki yüz katlı gökdelenler yapılmaktadır. Onun için bunlardan daha sağlam yapabileceğiniz bir ev türü yoktur. Ben de statikle görmüş olduğunuz, yapmış olduğum mühendislerin S A P iki bin, İDECAD gibi programlarla yapılmış olan hesaplamalar sonucu ne oluşur? Tonaj ve fiyatlandırma. Yani ağır çelik, tonaj ve fiyatlama. Ama bu statikte Peygamber Efendimizin dediği gibi işin ehlileriyle çalışırsanız sonuçta maliyet ve fiyat avantajı yakalarsınız ve statikte nasıl kar edebileceğinizi ve görmüş olduğunuz statik çalışmasıyla bütün bunların hepsi manuel ve sağlam olarak yapılmıştır. Sizlere İşte şu hurafeler gibi çelik ev beton evden daha pahalı çıkıyor gibi değil. Statiği ve işi bilirseniz çelik ev betondan çok daha ucuzdur ve on kat daha sağlamdır. Çok daha sağlamdır. Bu yüzden statiği ve işi iyi bilmeniz gerekiyor. Bunun neticesinde betondan, beton evlerden daha sağlam ve daha ucuz ekonomik bir ev çıkartabiliyorum. Gördüğünüz gibi burada metrajları var. Burada fiyatları var. Burada on dokuz kolonlu olan şu evimiz. Bakın şunlar kolon. on dokuz kolonu vardır. Şu yataylar kasnaktır. Birazdan geleceğiz. Ve temele direkt ankrajlı, temelin içine bulon olur. Bunlar hafif çelikte, prefabrik evlerde yoktur. Videonun uzamaması için hızlı geçiyorum. Ve şu iç planda ki olan evimiz kırk metrekare Amerikan mutfak, yatak odası, üst katı da üç tane yatak odası olan evimizin statiğini oluşturup on dokuz kolon iki yüz kırklık ağır çelikten tonajı beş bin yedi yüz kırk kilo gelmiş ve tutarı yüz yirmi altı bin lira gelmiş. Kasnaklar hesaplanmış, kirişler hesaplanmış, flanşlar hesaplanmış, ara katlar hesaplanmış. Bu şekilde bunları en minimum güçlü statikle hesaplayıp en sağlıklı şekilde maksimum faydayı sağlayaraktan fiyat avantajı yakalıyorum. Şimdi statik çalışmalarım bu açıklama ve videolarda evlerin maliyet ve fiyat açısından yüzde seksen önemine sahip statiğin nasıl yapıldığını, yapılması gerektiğini ve benim bu işin uygulayıcısı, yapanı, imal edeni olarak mühendislerin bilgisayar programlarındaki statik programlarından daha sağlıklı ve manuel olarak da sağlamasını yaparak çok daha doğru sonuçlara ulaşabildiğimi, ulaşılabileceğini görerek anlayacaksınız. Bu statiği Excel programında göstermeden, biraz önceki program anlatmadan bu açıklamayı bir yapma gereği duyuyorum. Önemli, şiddetle tavsiye ediyorum. İyi dinleyin. Böylece bir müşterinin veya kişinin herhangi bir evi yaptırırken en çok önem verdiği maliyet ve fiyat konusunda maliyetim ne olacak, fiyat ne olacak? Ve bunu yılların tecrübesiyle statikle nasıl yapıyorum? Yaptığım çalışmalar neticesinde evin en ekonomik, maliyeti en düşük ama sağlamlık, mukavemet, direnç, statik gibi konulardan ve işlemlerden asla ödün vermeyerek. Bu çok önemli. Yapılan evin verimi, karı, maliyeti ve fiyat avantajı maksimum düzeyde olan fonksiyonları da uygulayarak Uygulama tekniğim, tecrübelerim, elli iki yıllık bir tecrübemiz var. Hesaplamalarımdaki varyasyonlar, algoritmalar, parametreler vesaire neyi nerede, nasıl, ne biçimde kullandığım hesap ve tekniğimle sizlere en iyi maliyeti ve sonuçta da o maliyet, o kalite, o denkleme göre en iyi fiyatı alabileceğinizi, en iyi fiyat garantisiyle çalıştığımı belirtmek istiyorum. Ve bu yüzden benden daha aşağı fiyatta o kalitede bir ev, yapı, çelik yapı almanız mümkün değil. Yani yaptıracağınız evlerinizde nasıl profesyonel bir çalışmayla sizlere bir müşterinin en önemli gerçeği olan az maliyetli en iyisini almasını sağlayabilecek olan statik işinin iş süreç ve işlemlerindeki nihai sonuç olan, yani statiğin bir tonaj çalışmasıyla fiyatın oluşması neticesinde oluşacak ücretin, bakın statiğin bir tonaj çalışmasıyla fiyatın oluşması neticesinde oluşacak ücretin en makulünü en doğru ve sağlıklı bir şekilde en ekonomik çelik tonaj fiyatıyla çıkartıyorum. Yani statiği ben mühendisin haricinde sağlıklı bir şekilde en ekonomik çelik tonaj fiyatıyla çıkartıyorum. Çünkü kendi yapım tekniğimi uygulayarak bu sonucu çıkartıyoruz. Statik nedir? Zemin etüdü, çelik yönetmeliği, deprem yönetmeliği verileriyle hesaplanabilen bir çeşit işlem türü. Zemin etüdü var, çelik yönetmeliği var, deprem yönetmeliği. Bakın işte bu yüzden veriler yıllarca güncellenerek, örneğin aynı evi otuz yıl önce seksen veya yüzlük çelikle yapılabiliyorken şimdi yüz seksen iki yüzlük çeliklerle anca yapılabilmekte. Gittikçe çoğalıyor. Ama ev aynı ev. Dikkat edin. iki. Çok önemli. Mühendisin uygulayıcıdan, yani benden, yani evi yapandan bağımsız olarak hiç danışmadan, sormadan, evin nasıl bir teknikle yapılacağını bilmeden vesaire mühendisin bilgisayarda statik programında statiği yapan mühendisine göre, yapışına göre çok çeşitli tonajlar çıkmaktadır. Biri iki yüz elli çıkartırken bir başka mühendis iki yüz yirmi çıkarabilmekte. Ama uygulayıcı da yılların verdiği teknik bilgi birikimle ben yüz seksenlikle halledip statiği de tutturup aradaki farkı hesapladığınızda yüzde yirmi beş otuz gibi bir maliyet fiyat avantajı sağlayabiliyorsunuz. Birçok mühendisin yaptığına göre. Çünkü çelik uzmanı yetişmiş değil. Mühendis çelik uzmanlarımız yok Türkiye'de. Ve ben de tam olarak bu işlemi yaparak insanların hayallerindeki evi kendilerine böylece para kazandırmış olarak evlerini en ekonomik fiyatla, bütçeyle yapmış olmalarını sağlayarak en iyi fiyat garantisiyle bu işi profesyonelce yapmış oluyorum.
Bunları, bu okuduğum yazıyı çok iyi analiz edin. Ayrıca bu diğer bütün evlerde statik yapılmakta. Beton evin çelik evden daha ucuz veya düşük fiyatlı olduğunu söyleyen insanlar sadece bu işi bilmemesinden dolayı yanlış biliyor ve düşünüyorlar. Zaten öncelikle işin başında zemin temel betonu atarken çok büyük bir kara geçiyorsunuz. Çünkü beton ev çelik evden on kat daha ağır hantal bir yapıya sahip olduğundan bu yüzden depremde hemen yıkılıveriyor. Evin temeli atılırken statikte çelik evden beton eve göre çok daha düşük inşaat demiri isteniyor. Çelik evde. Bakın bunları göz ardı etmeyin. Hele ki depremden sonra daha çok tonaj istenen yönetmeliklerimizde, örneğin beton yaparak on beş ton inşaat demiri gidecek bir temele çelik ev yaparak yedi sekiz tonla halledebileceğimiz gibi belediyesine göre değişmekle beraber hiç kullanmayıp statikte öyle geçirip sadece çelik hasırlarla da çok daha ekonomik ve risksiz, sağlıklı şekilde temellerinizi atıp çok daha ekonomik şekilde evlerinizi yapabilmektesiniz. Beton tonajında da bu avantajlar sağlanıyor. Sonra beton evin kalıbıydı, işçiliğiydi. Birçok ustayla uğraşmak size birçok derde ve sıkıntıya sebep olacak beton evlerde gibi birçok sıkıntılı işlemlerle uğraşırken işçilik maliyetleri uzun sürede yapılan beton evlerde çok yüksek olacak. Ama çelik evlerin statiğini iyi bilip tekniğini, yapımını düzgün doğru yaptığınızda çok daha kısa sürede yapılan bu evler pratik, az ustayla uğraşarak hızlı bir şekilde kısa sürede çok daha ucuz, ekonomik ama beton eve göre çok daha sağlam bir eve sahip olabileceksiniz. Neymiş statikte yaptığımız? yüzde yirmi beş otuz gibi bir maliyet fiyat avantajı sağlayabiliyormuşuz. Ve ben de tam olarak en ekonomik fiyatla, bütçeyle yapmış olmalarını sağlayarak en iyi fiyat garantisiyle bu işi profesyonelce yapmış oluyorum. Yani sağlıklı bir şekilde en ekonomik çelik tonaj fiyatıyla statikleri çıkartıyorum. Yani sizlere en iyi maliyet fiyat avantajını şu çalışmalarımla video uzun sürmesin diye burada kapatıyorum. Bir dahaki videoyu heyecanla, şevkle bekleyin. Orada part iki olarak, bu part bir videosu oldu artık. Part iki videosu olarak bu görmüş olduğunuz evin statiği, sonucu, maliyet ve avantajını nasıl sizlere hesap ettiğimi ve yıllarca bunu yaptığımızı anlatacağım. Takipte kalın. Videoları seri şekilde takip edin. Lütfen ileri sarmayın. Teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğen yap, beğen yapmayı da lütfen unutmayınız.